otuz ikinci yıl kutlama etkinliği kapsamında birçok önemli akademisyen de Profesör Doktor Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde hazır bulundu.
otuz ikinci kuruluş yıl dönümünü kutlayan Süleyman Demirel Üniversitesi'ne daha nice yıllar temenni ediyor. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik yılında hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Herkese saygılar sunuyorum.
Biz de S D Ü'lü olmanın ayrıcalığını her öğrencimize benimsetmeye çalıştık.
Süleyman Demirel Üniversitesi'ne çok güveniyorum. Süleyman Demirel Üniversitesi'nin öğretim üyesi kadrosuna da oldukça güveniyorum. Başta rektörümüz e, bu vizyonu da başta anlattı size, Süleyman Demirel Üniversitesi'nin vizyonunu. Aynı vizyonu devam ettirdiği için çok mutluyum.
Birçok bölümü akredite olmuş, e, altyapısını kurmuş ve kurumsallaşmış bir üniversite oluşturmak. Bundan sonraki arkadaşlarımın da bunu yapacağına olan inancım sonsuz. Ben de buraya beni davet eden sevgili arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Bilimin ışığında birçok öğrenciye yol gösteren ve Süleyman Demirel Üniversitesi'ni daha ileriye taşımayı hedefleyen akademisyenler heyecanlarını bizlerle paylaştı.
Sadece Türkiye'deki üniversiteler arasında değil, dünya üniversiteleri arasında da e, şu anda vuku buluyor. Bunu canlı canlı görüyoruz. Gurur duyuyoruz üniversitemizde. Üniversitemizin ismiyle, fiziki yapısıyla, altyapısıyla gurur duyuyoruz. Çok iyi bir üniversitedeyiz ve bu üniversitenin rektörü olmaktan gurur duyuyorum.
otuz ikinci yaş gününü bugün kutluyor olmaktan son derece mutluyuz. Buralarda büyüdük, buralarda yetiştik, buralarda akademisyen olmak için ilk adımlar attık. O yüzden daha nice otuz iki yılların e, Süleyman Demirel Üniversitesi ile beraber olmasını temenni ediyor. E, bu, bu aşamaya kadar gelmesinde, üniversitenin bu yapıya gelmesine emek veren herkese sonsuz teşekkürler ediyorum.
Gelecek e, kardeşlerimize de arkadaşlarımıza da e, bu yolculuğa katılmalarını, e, burayı bir aile bilip e, ona göre çalışmalarını, e, bizden sonra, onlardan sonra gelecek nesillere e, bir anlayışı e, aktarmalarını temenni ediyorum. otuz ikinci yaşımız kutlu olsun, hepimize kutlu olsun.
Üniversitemizde rektörlük yapan rektörlerimizi burada ağırladık. E, üniversitemize emeği geçen e, Şevket Demirel ailesini temsilen e, Nihan Hanım'ı ağırladık. İlk rektörümüz vefat eden rektörümüz adına ailesini ağırladık. Ve otuz iki yıl gözümüzün önünden hızlı bir şekilde geçti. E, güzel bir organizasyon oldu. İnşallah nice otuz iki yılları kutlamak niyetiyle diyoruz.
Öğrenciler bir üniversitenin olmazsa olmazdır. Öğrenci üniversitesini benimserse o üniversite öne fırlar. Bizim üniversitemizi öğrenciler geliştirdi.
Daha önce emek verenler kuruluşunda ve sonraki süreçte çok ciddi gayretler gösterdiler. Bugün de kurumsallaşma adına Sayın Rektörümüzün ortaya koymuş olduğu vizyon çok önemli. Ee, ben e, yani yolu açık, şansı bol olsun diyorum. Hem öğrencilerimizin hem üniversitemizin nice otuz iki yıllara diyorum.
Bugün bu töreni düzenleyen arkadaşlarıma, Sayın Rektörümüze de çok teşekkür ediyorum. Çok güzel, çok duygusal Bir tören oldu. Buradan özellikle öğrenci arkadaşlarıma da çok selamlarımı iletmek istiyorum. Onları hiç unutmadım. Onları çok seviyorum.
Büyük aşamalar kat etti tabii üniversitemiz. bin dokuz yüz doksan ikiden kuruluşundan bu yana ve umuyorum daha da güzel günler ve daha da başarılı e, ekiplerle nice otuz ikinci yıllar kutlanmış olacak. Çok teşekkürler.
Törenin açılışında Akademik Oda Orkestrası sahne aldı, ardından konuşmalar gerçekleştirildi. Tören, pasta kesimi, Süleyman Demirel Üniversitesi fotoğraf sergisi açılışı ve gelen misafirlerin aile fotoğrafı çektirmesiyle son buldu.